Hepinize arkadaşlar, ben Konuşan Kedilerden Necmi. Arkadaşlar bugün Garrys modda V S'lere devam ediyoruz. İlk olarak arkadaşlar ilk görünüme geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda ilk görünüm moduna geçtik. Buna iç görünümde diyebiliriz. Bugün arkadaşlar gibi tuvaletlerle büyük bir V S yapmayı düşünüyorum. Ama tabii ki ilk yaptığımız V S'ler küçükten başlayıp büyüğe doğru ilerleyecek. Belki birkaç V S'mizde skibidi Tuvalet'ten başka Rainbow Friends ve Garten of Banban karakterleri de kullanabiliriz. Böylece daha fazla karakter çeşitliliğimiz olur. Hemen ilk V S'mize geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk V S'miz hazır. Bu V S'mizde arkadaşlar beş tane tuvalet adamla bir tane dev kameraman adam savaşacak. Ama arkadaşlar büyük kameraman arkadaşımızda silahlar var. Aslında silahsız versiyonunu da koyabilirdim. Ama silahsızın yenileceğini düşündüm ve silahlısını koydum. Bakalım hangi takım kazanacak. Ve arkadaşlar en sonunda kameraman adamımız öldü ve kazananlar skibidi toilet oldu. Şimdi arkadaşlar ikinci V S'mize geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci V S'mizde hazır. Bu V S'mizde arkadaşlar üç dev silahlı kameraman vs üç adet Trump tuvalet ve üç tane Joe Biden tuvalet olacak. Bu iki tuvalette arkadaşlar Amerika'nın başkanları. Bakalım ikisi birlikte olup bu kameramanları yenebilecek mi?
Arkadaşlar başkan tuvaletlerden bir adet Trump'ı saymazsak hiçbiri ölmedi arkadaşlar. Sadece bir adet Trump öldü. O da tek kaldığı içinde. Başkan tuvaletler bayağı güçlüymüş arkadaşlar. Bakalım üçüncü V S'mizde bizi neler bekliyor? Evet arkadaşlar, üçüncü V S'miz hazır. Bu V S'de beş adet skibidi tuvalet, bir adet iş adamı tuvalet, iki tane de iki tane arkadaşlar ağızları bağlanmış tuvalet V S, üç tane T V Man, bir adet büyük T V Man ve on tane normal kameraman var arkadaşlar. Bakalım hangi taraf kazanacak? Siz fikrinizi yorumlara yazabilirsiniz. V S'yi başlatıyorum. Ve arkadaşlar başarıyla kameramanlar kazandı. Ama ağızları kapalı olup örümcek gibi elleri olan tuvaletler maalesef çok güçlüydü. Başta zaten normal olan skibidi tuvalet ve ajan tuvalet arkadaşlar çok dayanamadı. Ama ağızları kapalı skibidi tuvaletlere gelirsek onlar bayağı güçlüydü ve sadece iki tane televizyon adam, bir adet de büyük televizyon adam kaldı arkadaşlar. Hadi dördüncü V S'mize geçelim. Evet arkadaşlar, dördüncü V S'miz hazır. Arkadaşlar takımları açıklayarak başlayayım. Birinci takımda beş tane bebek opila, bir de üç tane büyük opila var arkadaşlar. Öbür takımda ise mavi ile yeşil var arkadaşlar. Bakalım bu savaşın hangi takım kazanacak? İzleyelim. Arkadaşlar bu kadar hızlı olacağını beklemiyordum ama yeşil arkadaşlar bir tane bebeği direkt alıp ağzına attı. Ben de dedim ki aa çok kolay olacak. Green ve blue bunları hızlıca yok edecek dedim. Ama blue hemen arkadaşlar yere serildi. Green birazcık denedi arkadaşlar ama maalesef Opilalar çok güçlüydü. Ve sadece bir tane bebek opila kaybıyla kazandık arkadaşlar diyecekken yeşilin aldığı bebek opila da ölmemiş arkadaşlar. Yani hiçbir kay kayıp etmeden kazanan takım Garten of Banban oluyor arkadaşlar. Hadi beşinci V S'mize geçelim. Arkadaşlar beşinci V S'ye geçmeden önce size bir şey söylemek istiyorum. Garrys modda arkadaşlar olan bir sürü karakter var ve ben bunların V S videolarını çekiyorum. Eğer siz de bir karakterin olmasını istiyorsanız yorumlara bu karakterin ismini yazabilirsiniz. Ya da bu karakterin olduğu oyunu yazabilirsiniz. Belki sonraki V S videosunda bu karakter o videoda olur. Ve şimdi beşinci V S'mize geçelim. Ve arkadaşlar beşinci V S'miz hazır. Bu V S'miz arkadaşlar çok fazla sayıda karakter içerecek. Onun için inşallah bu beşinci V S kasmaz diyelim. Ve ilk olarak skibidi toilet takımından başlayalım. Bu takımda arkadaşlar tam tamına on tane ağızları kapatılmış skibidi toilet, iki tane skibidi toilet ama lanetlenmiş, bu bozulmuş da diyebiliriz arkadaşlar. Bir tane de arkadaşlar Autobot skibidi toilet diyebiliriz. Ya da buna Spider-Man'deki Autobot adamlı diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar öbür takım olan kameraman adamlara geçelim. Bu takımda arkadaşlar dokuz tane televizyon adam, üç tane büyük televizyon adam, üç tane büyük silahlı kameraman adam, iki tane hoparlör örümcek, bir tane de hoparlör ve helikopter var arkadaşlar. Bakalım hangi takım kazanacak. Ve V S'yi başlatıyorum arkadaşlar. Burada arkadaşlar V S'yi durduruyorum. Çünkü bazı karakterler nedense yürüyemiyor arkadaşlar. Hemen onları düzeltmem gerekiyor. Hemen V S'mize geri dönelim. Ve başarılı arkadaşlar kameramanlar kazandı. Başarılı desem de arkadaşlar neredeyse takımın yarısından fazlası yok oldu. Ve arkadaşlar şimdi altıncı V S'mize geçelim. Ve evet arkadaşlar altıncı V S'mizde hazırlanmış bulunmakta. Bu sefer arkadaşlar iki oyunumuzda Garten of Banban ama arkadaşlar ikisi de farklı ırk. Birinci takımda arkadaşlar yaratıklar varken ikinci takımda ise arkadaşlar kaslı Garten of Banban takımları var. Bu arada arkadaşlar şu Banban ne yapıyor derseniz Aslında burada ağırlık kaldırıyor ama nedense şu anda o gözükmüyor ve hata olarak gözüküyor. Birinci takımda arkadaşlar üç tane canavar opila, beş tane canavar şerif, bir tane de bir tane de canavar banban var. Öbür takımda arkadaşlar üç tane kaslı opila, beş tane kaslı şerif, bir tane de kaslı banban var ve yanlışlıkla Banban'a Banıt diyordum. Seni gidi kaslı Banıt. Ve arkadaşlar canavar Opla'ya bakarsanız Garten of Banban dört trailerındaki kanatlarının açmış olduğunu görebilirsiniz. Ve arkadaşlar karakterleri tanıttığıma göre V S'yi başlatabilirim. Şu anda baktığıma göre arkadaşlar canavar Banban'ın özel bir gücü var ve bir adet arkadaşlar özel bir top fırlatıyor. Ama yine de kaslı Banban, kaslı Garten of Banban karakterleri canavar Garten of Banban karakterlerini çok kolay bir şekilde yendi. Ve arkadaşlar bu altıncı V S son V S'ydi. Arkadaşlar mob V S'lerin devamı on like'da devam edecek. Videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz. Sonraki videoda görüşürüz.